Merhaba, bugün taksidi yolculuğu işledim. A1-2 no, A1, a konusu. E, Pigeno ve Pao fiillerini çektim. E, neden diye sorarsanız, işte otobüsle gidiyorum, metro ile gidiyorum diyebilmek için hem cümle haline getirmiş oldum, hem de anlamlarını sizlerle paylaştım. Pigeno'da, Pao'da e, gidiyorum demek zaten. Hızlı hızlı onları da söyleyeyim ya da sırayla onlara onları cümle halinde kullanayım. Pao meto leoforio. Otobüs ile gidiyorum. E, pigeno meto leoforio. Otobüs ile gidiyorum. Hiçbir şey değişmedi. Anlamı aynı. E, pigenis ya da pas meto metro. Metro ile gidiyorum. Pigeni ya da pai meto, me, meto treno. Trenle gidiyorum. E, pigenume ya da PAME. E, meto treno. E, PIGENETE. Ya da PATE. Meto avtokini Arabayla gidiyorum. E, PIGENUN. Ya da PANE. Meto taksi. Taksiyle gidiyorum. Meto podilato. Bisikletle gidiyorum. Metin mihani. Motosikletle gidiyorum. Meton elektriko. Tramvayla gidiyorum. Metapodya, yürüyerek gidiyorum. Bu arada podia, podi ayak demek, podia ayaklar demek. Ayaklarla gidiyorum aslında. E, meto aeroplano uçakla gidiyorum. Diyelim ki bilet alacaksınız, e, soruyorsunuz. Poso canito isitirio. E, ne kadar? Fiyatı ne kadar biletin? Ne kadar yapıyor? İşte gibi. Ee, şunu da ekleyebilirsiniz sonuna ben parantez içine e, yazdım ama e, ister ekleyebilirsiniz ister ekle eklemezsiniz bu yüzden parantez için aldım. Posokani triometometro. triyo ee, metometro sonlarında soru işareti var. Ee, posokostizi toisi triyo işte metotreno metoleoforio yine posokostizi de ne kadar ediyor? Demek posokani ne kadar yapıyor demek. Theloina istiryo bir bilet istiyorum. Theloina istiryo meto epistrofi gidiş dönüş ile bir bilet istiyorum. Gidiş dönüş için bir bilet istiyorum. Totreno sekinaim tren hareket ediyor. İşte stispende beşte. Totreno fevgi stispende e, tren ayrılıyor ya da gidiyor stispende 5'te. To treno e, stispende. İşte tren 5'te varıyor. Bu şekilde işledim bu konuyu da arkadaşlar. Yeni videolar için abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.